Şimdi seçim bitti. Kazanıldı mı kazanılacak mı? İşte 14 Mayıs'tan sonra 28 Mayıs dendi. Seçim bitti. Yani seçimin sonucunu yani ben birçok defa söyledim. Hatta seçimden hemen sonra hatırladığım kadarıyla belki de net rakamlar bile vermiş olabilirim. Benim şöyle bir ukalalığım vardır yani söylerim bir şeyler.
Evet.
Hocam şimdi dünya liderleri Erdoğan'a tebrik yağdı. Biden özellikle birlikte çalışmak için büyük bir arzu içerisinde dört gözle bekliyorum dedi. İsterseniz buradan bir başlayalım.
Evet.
Biden ne diyor yani? Ya saçmalıyor.
Biden seçilmeden önce, gelmeden önce biz muhalefetle çalışacağız, işte Sayın Erdoğan'la çalışmayacağız diyordu.
Evet.
Seçilmeden önce. Seçim çalışmaları sırasında. Sonra devam ederken yine bunu tekrar etti. Yine muhalefetle çalışmak istediğini, hatta onların çeşitli böyle gazetelerde, dergilerde makaleleri, bazı yorumları çıktığı zaman işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı'nın ismini özellikle veriyorlardı.
Hı hı, evet.
Mesela bir haber çıkıyor.
Ekrem İmamoğlu söylüyorlardı.
Haberde mesela bir kere genel başkandan söz ediliyor ama 3-4 yerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismi böyle dikte edermiş gibi söylüyorlardı. Ancak işte tabii olmayınca herhalde bükemediğin eli öp dediler.
Evet.
Şu anda öyle bir durumdayız.